Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet e, arkadaşlar, e, böyle e, hoş sohbet ettiğimiz bir yerde bir Suriyeliler vardı, Mısırlılar vardı. E, namaz vakti geldi, namaza durduk. Akşam namazında e, Mısırlı bir abi namaz kıldırıyordu. Yanımızda da beş altı tane Türkler vardı abilerden. E, bu namazı durduk. E, Elham'ı okudu. Zamm-ı Sure ilk rekatta Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas suresini okudu. Ondan sonra İnne enzelnahu fi leyletil kadir suresini okudu. Namaz bittikten sonra abiler ve arkadaşlar ya e, neden e, yanlış oldu? İlk önce Kul a'udhu rabbin nas okunmazdı. E, en sonki sure denildi, konuşuldu. Oldu. Yani yanlış olduğunu ifade edildi. Şimdi e, neden dedim yanlış oldu? E, en son sure. Niye göre en son sure? Alfabetik sıraya göre veya büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, sure, esas nuzul şekli, esas nuzul şekli mesela İkra bismi rabbikellezî halak ilk e, ayet ve ilk sure e, odur. Ama bizde ortalarda bu e, ayarlama, bu şey yapma sadece büyüklüğü, küçüklüğü alfabetik veyahut da surenin küçüklüğüne, büyüklüğüne göre ifade ediliyor. Yani bu bizim için ölçü değil. Biz bu örf ve adeti yerine getirmişiz. Bu örf ve adeti e, sanki sünnetmiş gibi, sanki ayetmiş gibi, sanki farzmış gibi kullanmaya çalışıyoruz. Yani e, ilk rekatta Kul a'udhu rabbin nas okunur. Çünkü ilk inen ayet değil. İlk inen ayet olsa da e, olmasa da bizim için ölçü e, sadece hepsi Allah'ın ayetleridir. Önce inmiştir, son, sonra inmiştir. E, bunu namazda ben önce şu indi, sonra bu indi. Bakın nüzul şekline göre dahi olsa e, bu şartlanmayı getirmeyi ne Kur'an ifade ediyor ne de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Sadece örf ve adet ve geleneklerimizin bazı alimler bu şekilde olursa daha iyi olur demiş. E, sureleri sırasına göre <clears throat> okunması daha güzel olur demiş. Biz bunu uyguluyoruz. Yani bu bir hadis değil, bir ayet değil. Bu şartlıktan, bu o, psikolojiden veyahut da bu örf ve adetten kurtulmamız lazım. İnşallah biz ayetleri nüzul şekline göre anlarsak, nüzul şeklindeki ortamın durumuna göre anlarsak biz Kur'an-ı Kerim'den fayda etmiş oluruz. Aksi halde Kur'an-ı Kerim'den e, yok büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre e, anlamaya çalışırsak biz boşa haybeye vakit geçirmiş oluruz. Allah yardımcımız olsun.